Arkadaşlar merhabalar. Son bir haftaya baktığımızda gerçekten baş döndürücü gelişmelerin olduğunu görüyoruz. İçeride ve dışarıda gündem oldukça yoğun. Mesela Türkiye'de çok önemli toplantılar yapılıyor. Mesela Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili barış masasının İstanbul'da kurulması. Yine NATO Dışişleri Bakanlarının Türkiye'de toplanması. Yine İran ile ABD ve Avrupa Birliği arasındaki nükleer müzakerelerin Türkiye'de yapılması. Bunlar gerçekten önemli gelişmeler, güzel şeyler. Bunlar Türkiye'ye olan güveni göstermesi bakımından önemli, sevindirici haberler. Ama ben bugün sizlere asıl Orta Doğu'da yaşanan rezaletten bahsedeceğim. Yani Donald Trump'ın Orta Doğu gezisinden. Çünkü bu gezi her ne kadar Donald Trump'ın efendim işte Netanyahu ile olan kavgasına indirgense de bu toplantıların, bu gezinin perde arkasında gerçekten İslam dünyası açısından rezalet bir durum söz konusudur. Ve Orta Doğu'daki plan ve projenin tıkır tıkır işlediğini gösteren büyük emarelerin olduğunu görüyoruz. Bundan bahsedeyim. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz Donald Trump ikinci kez göreve geldiğinde Orta Doğu'da farklı bir proje, farklı bir siyaset yürüteceğini ifade etti. Yani öncelikle savaşları durduracağını söyledi. Bu anlamda adımlar atacağını, kısa sürede sonuç alacağına inanıyordu. Ama gördüğümüz gibi öncelikle Ukrayna-Rusya savaşını söylediği gibi durduramadı. Denemeler yaptı ama mineraller anlaşması yaparak ABD'nin çıkarlarını sağlama aldı ama savaşın da devam etmesini sağlayan bir adım atmış oldu. Ve 50 milyon dolarlık bir silah satışını Ukrayna'ya onaylayarak esasında İngiltere çizgisine geldiğini gösterdi. Bu ayrı bir konu. Şimdi diğer taraftan Orta Doğu'da devam eden katliamları durduracağı sözü vermişti. Ama öyle gördük ki Donald Trump göreve gelir gelmez ilk kabul ettiği kişi, yani Beyaz Saray'da resmi olarak ilk kabul ettiği kişi kimdi? İsrail Başbakanı Netanyahu. Şimdi herkes konuşuyor ya, Netanyahu'nun üstü çizildi. Donald Trump'la Netanyahu'nun arası açık. Doğru, küskünlük var, onu söyleyeyim, bir kırgınlık var. Nedenini de söyleyeceğim. Ama bütün her şeyi Orta Doğu'daki rezaletin üstünü örtmek için, bakın işte Netanyahu'nun üstü nasıl çizildi, Donald Trump İsrail'i nasıl es geçti diyerek bu rezaletin üstü, bu İslam ülkelerinin onurunun çiğnenmesinin üstünün örtülmesini sağlamaz. Çünkü gerçekten de Trump'ın Orta Doğu'daki bu gezisi, Orta Doğu gezisi hem büyük İsrail projesinin hem de büyük Orta Doğu projesinin hem de İslam dünyasının geleceği açısından çok önemli olduğunun altını çizmeliyim. Şimdi Donald Trump'la Netanyahu arasındaki mesele ne? Öncelikle onun üzerinde durmak gerekiyor.
Hatırlayın, Netanyahu Beyaz Saray'da krallar gibi ağırlandı. İşte kongreye götürüldü, alkışlatıldı, ayakta alkışlandı. Ve aynı zamanda ne istediyse Donald Trump verdi. Joe Biden'ın vermediği MK-84 bombalarını, sığınak delicileri verdi ve o bombalar Gazze'lilerin üzerinde denendi. Yine Batı Şeria'daki işgallere, Batı Şeria'daki yerinden etmelere, ev yıkmalarına göz yumdu. Donald Trump göz yumduğu gibi bir de buradaki İsrail'in almış olduğu kararlar, yani oradaki sivillerin boşaltılması kararlarını da destekledi. Ve yerleşimcilerin orada Filistinlerin evlerini yıkmalarını, kendileri yerleşmelerini onayladı esasında ve yaptırımları kaldırdı. Birçok şey yaptı esasında. Sonra Donald Trump'la Netanyahu biliyorsunuz ikinci kez görüştü. 3 Nisan'dan sonra Netanyahu tekrar Beyaz Saray'a gitti. Macaristan ziyaretinden sonra. Ama orada Netanyahu büyük bir hata yaptı. Ne hatasını yaptı? Bakın, İran ile ABD arasında yürütülen bir müzakere var. Nükleer tesislere dönük bir müzakere. Yani Amerika Birleşik Devletleri esasında İran'la savaş istemiyor. İran'ın nükleer tesislerini doğrudan vurmak yerine işte bu barış masasıyla anlaşarak bu nükleer tesisleri yapmaktan ya da nükleer silah üretmekten İran'ı men etmek istiyor. Ama İsrail de diyor ki, özellikle Netanyahu diyor ki İran bununla sizleri oyalıyor, asla buna yanaşmaz. Tek çare ABD ile İsrail birleşerek İran'ın nükleer tesislerini vurmak. Şimdi buna Donald Trump yaklaşmıyor. Niye? Çünkü bölgede büyük bir savaşın, bölgesel savaşın çıkacağını biliyor ve İran'a yapılacak bir saldırının bölgeyi ateş çemberine atacağının farkında. ABD'nin çıkarlarını, ABD'nin askerlerinin geleceğini tehlikeye atacağını, hayatlarını riske atacağını biliyor. O yüzden de yanaşmıyor. Ve ne yaptı Netanyahu? Bunu delmenin yolu olarak Beyaz Saray'da Trump'la görüşmeden önce Trump'ın danışmanlarından birisini ayarlıyor. Yani ikna ediyor. İran'ın nükleer tesislerini bombalamaya, Amerika ile birlikte vurmaya ikna ediyor danışmanlarından birisini. Ve o danışman gidiyor Donald Trump'a diyor ki bu İran efendim bunlarla yola gelmez. Yani barış masasında bizleri aldatır. Bu nükleer tesisleri vurmamız lazım. Ve Trump ne yapıyor? Trump da bunun Netanyahu tarafından dillendirildiğini ve danışmanla empoze edildiğini anlayınca arkamdan iş çeviriyorsun, film döndürüyorsun, dolap çeviriyorsun diye Netanyahu'ya kızıyor. Mesela bu. Yoksa Donald Trump'ın İsrail'e kişisel olarak husumeti ya da Netanyahu'ya kişisel olarak husumeti falan yok esasında. Çünkü dediğim gibi geldiğinde krallar gibi ağırladı. Ne istediyse verdi. Mesela bu. Asıl mesele şu. Kişiler gelir geçer. Yani Donald Trump evet Netanyahu'dan rahatsız olmuş olabilir. Daha önceki yönetim yani Joe Biden da Netanyahu'dan rahatsızdı. Neden?
Çünkü Netanyahu Orta Doğu'da kendi koltuğunu koruma adına tüm tuşlara basıyor. Olmayacak işler yapıyor. Her yere saldırıyor. Lübnan'a saldırıyor, Suriye'ye saldırıyor, Yemen'e saldırıyor. Her yere saldırıyor. Dolayısıyla hem içeride hem de dışarıda Netanyahu'ya büyük tepki var. Sadece ABD değil. Bakın aynı zamanda İsrail'i kuran irade, yani İngiltere de Netanyahu'yu esasında istemiyor. Rothschildler dahi istemiyor. Niye? Çünkü Netanyahu gerçek anlamda İsrail'de en sağdaki, en aşırı uçtaki bir lider ve dolayısıyla buradaki yapmış olduğu işler, yapmış olduğu katliamlar uluslararası alandaki Yahudileri de rahatsız ediyor. Yahudi halkı da bundan rahatsız. Çünkü kanun tanımıyor. Efendim yolsuzluk soruşturmalarını engelliyor. Koltuğunu korumak adına İsrail'de gerçekten her şeyi yapıyor. Ciddi bir muhalefet var içeride. O yüzden Donald Trump'ın zaten Netanyahu ile kavga etmesine gerek yok. İsrail içerisinde büyük bir kavga var. Ha, proje şu. İngiltere'nin de projesi şu. Joe Biden'ın da projesi oydu. Benny Gantz var, eski asker. Yani ılımlı muhalefeti Netanyahu'nun yerine getirmek istiyorlar. Çünkü artık bölge patlama noktasına geldi. Artık her şeyi yaptılar. Gazze'yi yerle bir ettiler. Suriye'yi parçaladılar neredeyse. Lübnan'ı parçaladılar. Yemen'i vuruyorlar. Yani artık bir istikrara kavuşup İsrail'i Orta Doğu'nun merkezine oturtup bir istikrar sağlamak istiyorlar. Orta Doğu'daki haritaları değiştirerek Orta Doğu'da yeni bir dizayn yaparak orada bir planı yürürlüğe sokmak istiyorlar. Ama Netanyahu durmak bilmiyor çünkü fırsat bu fırsat diyerek her yere saldırmak istiyor. İran'a vurarak bölgesel bir savaşın fitilini ateşlemek istiyor. Niye? Çünkü koltuğunu korumak adına bunları yapmak zorunda. İçeride önemli tartışmalar var dedik. İsrail iç savaşın eşiğine gelmiş durumda. Cumhurbaşkanı Herzog bunu açık net şekilde söylüyor. Ben Ronan denen bir adam var. Yani İç İstihbarat Örgütü'nün başındaki kişi aylarca görevden alamadı, tartıştı, ihanet tartışması, darbe tartışması, şimdi 7 Ekim'in nasıl yapıldığına dönük bir soruşturma, çok ciddi tartışmalar var içeride. Ama her şeye rağmen Amerika Birleşik Devletleri İsrail'den vazgeçemez. Ama şunun da altını çizmekte fayda var. Her zaman söylüyorum, İsrail'i gözümüzde büyütmenin bir anlamı yok. İsrail tek başına bir hiçtir. Amerika'nın desteği olmadan, İngiltere'nin desteği olmadan İsrail'in Orta Doğu'daki bu projeleri, planları yürütmesi imkansız. Baktınız işte çapulcu dedikleri Hamas'la olan mücadelesine hala Gazze'de bir ilerleme kaydetmiş değil. Evet, yakıyor, yıkıyor vesaire filan ama karadan bir şey yapamıyor. Neyse, şimdi gelelim Donald Trump'ın Orta Doğu gezisine. Donald Trump'ın Orta Doğu gezisi esasında Müslüman dünyası açısından, İslam dünyası açısından tam bir rezaletti. Onu söyleyeyim. Neden rezalet?
Şimdi daha önce de ifade ettik. Bakın özellikle Muhammed bin Selman ve işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin başındaki kişi. Bunlara dönük çok ciddi projeler var. Bu projelerden birisi şu. Bu iki devleti sekülerleştirmek. Tabii ki kimin hangi yönetimi seçeceği, hangi rejimi seçeceği kendisi bilir. Kendi iradeleridir. Ama ve lakin burada gizliden gizliye hem Birleşik Arap Emirlikleri'ni hem de Suudi Arabistan'ı dönüştürme faaliyetleri yaşandı. Bunu ne ile yaptılar? Bakın Birleşik Arap Emirlikleri, yani 9 milyonluk bir devlet. Bakın adım adım Birleşik Arap Emirlikleri'ni Orta Doğu'da Müslüman İsrail yapmak istiyorlar. İsrail'in Müslüman görünümlü versiyonu. Açık söylüyorum. 1970'li yıllardan sonra burada bir toplantı gerçekleşiyor. Bu toplantıların adı Dünya Hükümet Zirvesi. Bakın Dünya Hükümeti Zirvesi, Hükümetleri Zirvesi ya da. Şimdi Dünya Ekonomik Forumu bunu yapıyor. Bu zirvelerle Birleşik Arap Emirlikleri'ni Orta Doğu'da efendim devletçikler, yani o şehir devletleri dediğimiz küreselcilerin en büyük projelerinden biri olan projeyi hayata geçirmek istiyorlar. O yüzden de Birleşik Arap Emirlikleri küreselciler için çok çok önemli bir ülke. Ve bu anlamda hem kanunlarını değiştiriyorlar, hem yönetimini değiştiriyorlar, hem de İsrail'le barış yaptırarak, yani İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde bunu yaptı ki ilk devletlerden birisiydi. Orta Doğu'da bakın yeni bir çıban başı oluşturmak istiyorlar. İstediler ve yaptılar. Şimdi bakıyorsunuz Libya'da Birleşik Arap Emirlikleri var. Sudan'da Birleşik Arap Emirlikleri var. Efendim Yemen'de Birleşik Arap Emirlikleri var. Suriye'de Birleşik Arap Emirlikleri var. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ni bu kadar güçlü kılan nedir? Uluslararası destek ve İsrail'in vermiş olduğu destek. Yani İsrail'in yapamadığı, Orta Doğu'da, Müslüman coğrafyasında yapamadığı bazı şeyler Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden yapılıyor. Dolayısıyla bu bir büyük bir proje. Şimdi birazdan ziyaretine de gireceğim Donald Trump'ın. Donald Trump ilk ziyaretini nereye yaptı? İlk ziyaretini Suudi Arabistan'a yaptı. Suudi Arabistan'a yaptığı ziyarette bakın çok enteresan gelişmeler yaşandı. Şöyle bir kere bu ziyarette Ahmet El-Şara'nın bulunması öngörülmüyordu. Ama Ahmet El-Şara, yani Suriye'nin yeni Cumhurbaşkanı da bu görüşmeye dahil edildi. Suudi Arabistan'ı da İsrail'e entegre etmek istiyorlar. Yani İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde Suudi Arabistan'ı İsrail'le barıştırarak İsrail'i Orta Doğu'nun merkezine oturtmak istiyorlar. Ve Suudi Arabistan'ı da adım adım buna hazırladılar. Muhammed bin Selman üzerinden hazırladılar. Ve dolayısıyla sekülerleşme tam gaz gidiyor. Konserleri vesaire filan izliyorsunuzdur. Bunun ardından kanunlar değişecek. İşte Neom şehrinin yapılması, kurulması, bunların tamamı esasında bu projenin parçası. Yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde Hrislam projesi yürütülüyor. Yani üç din, işte Yahudilik, işte Müslümanlık ve Hristiyanlığın ortak alanı, ortak bir ibadet alanı Hrislam projesi yürütülüyor. Orada o var.
O yüzden de dünyadaki, yani Orta Doğu dünyasındaki bu gelişmenin İsrail merkezli ve İsrail'e barışık ve işte gerçek kimliğini yansıtmayan bir İslam dünyası oluşturmak istiyorlar. Donald Trump'ın bu ziyareti aynı zamanda dediğim gibi Orta Doğu'da İsrail merkezli bir İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde bir düzenin, yeni düzenin oluşturulması, haritaların değiştirilmesini hedefliyordu. Baktığınız zaman Suudi Arabistan gezisi, Katar gezisi ve Birleşik Arap Emirlikleri gezisi. Tam 3.2 trilyon dolarlık bir efendim ticaret anlaşması. Yani ABD geldi tabiri caizse bu İslam ülkelerini sağıp gitti. Masalara bakıyorsunuz. Yani resmi görüşmeler ve çok kritik görüşmelerde masanın üzerinde hesap makineleri geziyor. Bu utanç verici bir şey. Yani bir toplantıda, üst düzey toplantıda, liderler toplantısında işte hesap makinelerinin masanın üzerinde yer alması, işte gerek Suudi Arabistan'da gerek Birleşik Arap Emirlikleri'nde, bu İslam dünyası açısından, liderler açısından gerçekten de utanç verici bir şey. Ve baktığınız zaman buradaki 3.2 trilyon dolar aldı gitti. Her zaman söylüyorum, İslam dünyasının elinde çok büyük bir koz var. Eğer İslam dünyasını yöneten liderler cesur olabilselerdi, eğer ABD'den korktukları kadar Amerika Allah'tan korksalardı, emin olun Orta Doğu'ya tek bir tane emperyalist devlet giremezdi. Ve İslam dünyası bugün bu durumda olmazdı. 9 milyonluk İsrail, 9 milyonluk İsrail 2 milyarlık İslam dünyasına kafa tutamazdı. Ama şahsi ikballeri, koltukları ve gelecekleri düşünüldüğü için bu liderler ABD'ye biat etmek zorundalar. Bu liderler ABD ne isterse vermek zorundalar, haraçlarını ödemek zorundalar. Niye? Çünkü bütün servetleri City of London'da, bütün servetleri Wall Street'te, yani ABD ve İngiltere bankalarında, küreselcilerin bankalarında. Bu gezinin, Orta Doğu gezisinin çok önemli yanlarından birisi de hep bahsetmiş olduğumuz o küreselcilerin efendim devlet şirketler üzerinden, küresel şirketler üzerinden devletleri tahakküm altına alma projesiydi. Bu net olarak Orta Doğu'da hayata geçirildi. Bu ziyaretle birlikte hayata geçirildi. Niye? Çünkü Suudi Arabistan ziyaretine lütfen dikkat edin. Trump'la birlikte oraya katılanlar, işte Elon Musk zaten Trump'ın ekibinde ve oraya Larry Fink ve diğer büyük şirketlerin CEO'ları, sahipleri katıldı, kurucuları katıldı. Niye? Çünkü İslam dünyasını sağıp götürdüler. Ama Larry Fink'in, yani BlackRock'ın kurucusu, CEO'su, başkanının orada yapmış olduğu hareketlere çok lütfen dikkat edin. Sosyal medya hesaplarımdan paylaştım. Zaten bütün sosyal medyada var.
Donald Trump'la Muhammed Bin Selman'ın görüşmesi sırasında kendisi çağrılıyor. Oradaki hareketler hem Trump hem de Selman'a her ikisinin kolundan tutarak çocuk muamelesi yapıyor. Yani gerçek patron benim diyor. Ve orada büyük şirketler çok ciddi kazanımlar elde ediyor. Devletlerin iradesine kapsayıcı kapitalizm demiştik. Hatırlarsanız devletlerin iradesine büyük küresel şirketler de ortak olacak. Ve bu kapsayıcı kapitalizmi başlatanlar kim? Rothschildler. Rothschildler bu projeyi başlattı. Ölen Papa Francis'i de bu işin içerisine sokmuşlardı. Bu proje tıkır tıkır işliyor. Küresel şirketlerle devletler artık kamusal ortaklık kuruyorlar. O yüzden de Larry Fink, yani 11,5 trilyon dolar resmi olarak açıklanıyor. Bir paraya hükmeden bir küresel şirketin kurucusu, ortağı ve işte CEO'su. Yani yatırım firması olan bu BlackRock esasında devletlerin, birçok devletin bütçesinden büyük bütçelere sahip, korkunç bir bütçeye sahip. Ve Suudi Arabistan'da gördük ki yani hem Donald Trump'ın hem de Muhammed Bin Selman'ın üzerinde hareket ediyor. Yani asıl patronum ben diyor. Bir tarafı da bu. Rezaletin bir tarafı da bu. Her iki liderin kolundan tutup çekiştirmesi, onları böyle silkelemesi, bu gerçekten de sıkıcı. Aynı zamanda Larry Fink biliyorsunuz Yahudi kökenli ve aynı zamanda İbrahim Anlaşmalarının en sıkı savunucularından birisi. Daha önce demokratları desteklemesine rağmen Donald Trump'ın yanında yer aldı. Niye? Çünkü dünya değişiyor, konjonktür değişiyor. Dolayısıyla Yahudiler ve o küresel akıl hiçbir zaman tek ata oynamaz. Bunu defalarca söyledik. Oynamaz. Ve dolayısıyla Orta Doğu'da bu rezalette görmek lazım. İkinci rezalet. İkinci rezalet ne? Asıl rezalet Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşandı. Niye? Şimdi Donald Trump'ı karşılamalarına bakın. Gerek Suudi Arabistan, gerek Katar, gerekse Birleşik Arap Emirlikleri. Yani gerçek anlamda İslam dünyasını küçülten ve Amerika'yı göklere çıkaran bir hamle. Yani o kadar büyük emekler sarf ediyorlar, o kadar büyük böyle korku var ki mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nde o 12-13 yaşlarında, 14 yaşlarındaki kızcağızlar, yani öyle saçlarını öyle bir şekilde sağa sola sallayarak ve garip hareketler yaparak İslam dünyası resmen rezil edildi. Ve o gencecik kızlarla ne demek isteniyor? Yani biz değiştik, bakın ne hale geldik mi demek isteniyor? Ve oradaki o hali emin olun Donald Trump bile yadırgadı. Nedir o rezalet yani? İzlemişsinizdir şeyden, görüntülerden, sosyal medyadan izlemişsinizdir. O yüzden bakın burada değerli dostlar, özellikle hem Donald Trump'ın İslam dünyasındaki bu 3.2 trilyon doları alıp götürmesi. Bakın bu önemli bir rakam. Birçok devletin bütçesinden denk gelen bir rakam. Bu 3.2 trilyon doların üçte birini, bırakın üçte birini, binde birini Gazze'ye verseler emin olun Gazze şimdi ayakta dururdu. İslam dünyasına bu parayı harcasalar İslam dünyası baştan başa yepyeni bir sürece girerdi. Şimdi neler oluyor onu söyleyeyim.
Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden Orta Doğu yeniden dizayn ediliyor. İsrail'le barış anlaşmaları, İbrahim anlaşmaları çerçevesinde ve aynı zamanda İran'ın nükleer silahlarını bypass ederek, yok ederek Orta Doğu'da İsrail'i merkez haline getirmek istiyorlar. Ve İbrahim anlaşmaları dediğiniz şey İsrail'in belli olmayan sınırlarını, yani Büyük İsrail projesinin hukuksal olarak tanınması anlamına geliyor. Bunu daha önceki devletler, mesela bir takım devletler imzaladı. Birleşik Arap Emirlikleri, efendim işte Bahreyn, efendim Fas ve Sudan bunu imzaladılar. Şimdi önemli olan Suudi Arabistan'ın imzalaması. Buna uğraşıyorlar ve aynı zamanda yine Suriye'deki rejim, yani Ahmet El Şara'nın bu anlaşmayı imzalamasını istiyorlar. Yaptırımlar kaldırıldı. Büyük ihtimalle de anlaştılar. Yani İsrail'in tanınması, İsrail'le olan ilişkiler. Nitekim de Haaretz gazetesinde dün çıkan makale çok enteresandı. Mesela devrim öncesinde, 8 Aralık devrimi öncesinde, Suriye'deki devrimden bahsediyorum. Ahmet El Şara'nın İsrail'le gizli aracılar aracılığıyla ilişki kurduğu ve İsrail'e tehdit oluşturmadığını ifade ettiği vesaire filan yazılıp zaten çiziliyor. İşte Ahmet El Şara'nın Suudi Arabistan'da burada bulunması İbrahim anlaşmalarına davet edilmesi nedeniyle orada bulundu. Ama bakıyorsunuz Donald Trump mesela Suriye'nin kuzeyiyle ilgili tek kelime etmedi. Niye etmiyor? Yani YPG'ye dönük tek kelime etmedi. Suriye'den çekilecekler mi, çekilmeyecekler mi? Bununla ilgili tek kelime etmiyor. Çünkü asıl dertleri o Orta Doğu'nun haritasını yeniden ele almak, yeniden değiştirmek. Bu projenin içerisinde elbette Suriye'nin kuzeyi de var. Ve nitekim Sayın Hakan Fidan net olarak şunu söyledi. 8 maddelik bir anlaşma yapılmasına rağmen o YPG terör örgütü bunun gereklerini yerine getirmedi. Çünkü perde arkasında kendisine verilen başka sözler var. O yüzden Donald Trump'ın bu gezisi aynı zamanda Suriye ile ilgili ve Suriye'de kurulan yeni yönetiminin İsrail'e tehdit oluşturmaması ve bir büyük orduya sahip olmaması, yani ordusuz bir devlet olması yönünde atılan bir adımdı. Ve bunun karşılığında da yaptırımlar kaldırılıyor. İşte Ahmet El Şara'nın tırnak içerisinde terörist yaftasını da kaldırılıyor ve dolayısıyla karşılığında İsrail'e biat etmesi isteniyor. Şimdi baktığım zaman dedim ki İslam dünyasının elinde çok ciddi bir koz var. Petrol kozu var. Bunu gerçek anlamda kullansa, bu petrolü dolarla değil kendi milli parasıyla satsa emin olun ABD'yi ve diğer Avrupa ülkelerini dize getirir. Sadece Suudi Arabistan'ın 2024 yılındaki petrol geliri bakın 370 milyar dolar. Çok ciddi bir rakam. 370 milyar dolar bir yıllık geliri. Buna ekleyin işte Katar'ın doğalgazını. Katar da çok büyük bir ülke bu anlamda. Doğalgaz, petrol, bunların her birisi tamamen yatırımları dışarı yapıyor. Paralarını dışarıda değerlendiriyor ve Amerika her seferinde burada geliyor, haracını alıp gidiyor. Hesap makineleri havada uçuşuyor. Efendim işte kız çocukları Donald Trump'ın gelmesiyle ilgili gösterilerle rezalet yaşanıyor.
Rezaletler diz boyu ve Orta Doğu'daki o plan tıkır tıkır işliyor. Ama bazıları Netanyahu ile Donald Trump'ın kavgasına takıyor. Kişiler gelir geçicidir. ABD asla İsrail'den vazgeçmez. İsrail'i desteklemekten vazgeçmez. Tüm İslam dünyası bir yana olsa, İsrail bir yanda olsa ABD'nin tercih edeceği İsrail'dir. O yüzden asıl resmi, büyük resmi görmek lazım. Bu kavgaları bir kenara bırakıp bunlar bahane, danışıklı dövüş de olabilir. Netanyahu gidebilir. Netanyahu'yu harcayabilirler. Harcamazlar demiyorum. Zaten içerideki çatışmayı söyledim. Ama yerine gelen kişi aynı şekilde devam edeceğinden hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Mesela Donald Trump Gazze ile ilgili tek kelime etti mi? Filistin'le ilgili tek kelime etti mi? Hayır, etmedi. Neden? Çünkü İsrail'in buradaki projesine aynı zamanda Donald Trump da katılıyor. Ve Donald Trump İsrail'e gitmedi ama aynı gün ABD Dışişleri Bakanlığı bağlılık ifadesi kullandı. Yani ABD ile İsrail arasındaki derin bağlar devam etmektedir. İsrail'i desteklemeye devam edeceğiz diye orada açık net şekilde ABD'deki lobiye mesaj verildi. O yüzden bunları böyle gereksiz tartışmalarla Netanyahu ile Trump kavga ediyormuş, efendim üstünü çizmişler. Kimi çizerse çizsinler Orta Doğu'daki haritaların yeniden çizildiğini değiştirmez. İsrail merkezli yeni Orta Doğu projesini değiştirmez. Suriye'nin özellikle biat etmek istediklerini değiştirmez. Bu yüzden de Orta Doğu'daki Donald Trump'ın gezisi tam bir rezalettir İslam dünyası açısından ve bu bir sömürüdür, haraç kesmedir. Bunu böyle bakmak lazım, böyle görmek lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.